İçkinin Allah tarafından yasak edildiğine dair ayeti duydunuz mu? Kumarın yasak edildiği ayeti duydunuz mu? Örtünün farz kılındığı ayeti duydunuz mu? Zinanın yasak edildiğini duydunuz mu? Nasıl duydunuz? Duydunuz da Eyyub'un evinde kerhanenin işine nasıl duydunuz? Mevlana'nın Konya'sında fuhuş evinin işine nasıl duydunuz? Şu on iki kanallı pislik fuhuş yatak sahnelerinin bu ülkede işine, kumarın işine, spor totonun, lotonun işine, ey Müslümanlar, Allah'ın ayetlerini nasıl duydunuz? Nasıl duydunuz? Bu ülkede, bu ülkede Allah'ın ayetlerinin işitildiğine dair televizyonlarda işaret göremiyorum. Allah'ın ayetlerinin duyulduğuna dair mektep kitaplarında işaret göremiyorum. Bu ülkede Kur'an'ı dinleyen toplumun, Kur'an'ı dinlediğini söyleyen toplumun ülkesinde, meclisinde, Çankaya'sında, kışlasında, mahkemesinde Allah'ın ayetlerinin, Resul'ün sünnetinin işitildiğine dair işaret göremiyorum. Nasıl duydunuz? Duydunuz da hoşunuza mı gitmedi? Duydunuz da unuttunuz mu? Nasıl duydunuz? Ey ümmetin erkekleri, ey ümmetin kadınları, Allah'ın ayetini nasıl duydunuz? Bu nasıl duymadır? Yatsı namazından sonra okuduğunuz gibi söyleyin. Ne olur söyleyin. Musibetlerden kurtuluş için söyleyin. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Semi'na, duyduk, ve ata'na, uyduk. İşte budur kurtuluş. Hep beraber. Duyduk, duyduk ve uyduk. Duyduk ve uyduk. O zaman bu ahtapot, bu canavar yok olacak. Başka yolunuz yok.